Ve çok kıymetli ülküdaşlarım, dava arkadaşlarım. Siyasi iktidarın bölücülerle yürüttüğü müzakerenin terörü durdurmadığı gibi teröristleri daha çok şımarttığı son hadiselerden sonra herkesin malum olmuştur. Bölgede Türk devletinin etkisi gitgide azalırken bölücülerin faaliyetleri ise her geçen gün yoğunluk kazanmaktadır. Böyle giderse önümüzdeki günlerde çok daha vahim gelişmelerin yaşanabileceği anlaşılmaktadır. Bölücü örgüt mensupları gayet rahat bir şekilde yol ve kimlik kontrolü yapmaktadır. Dağda tepede örgüt paçavraları dalgalanmaktadır. Diyarbakır Bingöl Karayolu günlerdir kapalıdır. Askerin ve polisin müdahalesi biber gazı sıkmaktan öteye geçmemektedir. Devletin varlığının ortada olmaması hasebiyle bölücüler bölgeyi kontrol altına almış vaziyettedir. Bardağı taşıran son damla ise bir grup teröristin iki, ikinci Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı askeri havaalanına girerek Türk bayrağını indirmesi olmuştur. Yüksek güvenlikli bir alan olan ikinci Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nda bu hadisenin meydana gelmiş olması da olayın vahametini artırmaktadır. Böylesi bir ihmal ve acziyet asla kabul edilemez. Bayrak Türk milleti için her şeyden kutsal olan ve uğruna milyonlarca şehit verilen bir değerdir. Bayrağımız bağımsızlığımızın simgesi olmanın yanı sıra bizim şerefimiz ve namusumuzdur. Bu şerefe ve namusa leke düşürmek hiç kimsenin hakkı ve haddi değildir. Bayrağa uzanan o elleri kırmayan, bu duruma sessiz kalan siyasi iktidar aynı zamanda kendi şerefini ve namusunu da iki paralık etmiştir. Rengini şehitlerin kanından almış Türk bayrağına aslında içten içe rahatsızlık duydukları ve kin besledikleri o bayrağı direklere tırmanarak güya sahip çıktığını gösteren fakat göz boyama ve şov yapmaktan başka hiçbir amaç gütmeyen o namert ellerin vekilleri Türk'ün meclisinde Türk milletine, Türk yurduna ihanet projelerine attıkları imzalarla ülkemiz bu içler acısı duruma düşmüştür. Türk milliyetçileri yaşanan bu ihanet sürecini en kısa zamanda hesabını sormak üzere tek tek not etmektedir. Bu zilleti sessiz kalan herkes günü geldiğinde yüce milletin önünde hesap verecektir. Bayrağımıza uzanan şerefsiz ve indirilmesine müsaade edenler elbette bunun bedelini ödemekten kaçamayacaktır. Buradan herkese açıkça beyan etmek istiyoruz. Türk'ün bayrağına uzanacak eli kırarız. Türk'ün vatanına dikilecek gözü çıkartırız. Türk'ün şerefine uzanacak Kopartırız. Kimse Türk milliyetçiliğini aşmadan Türkiye'nin üzerinde hesap yapabileceğini sanmasın. Bizim canımız tende olduğu müddetçe Türkiye ve Türk yurdu olarak varlığını sürdürecektir. Türkiye'de hainler olduğu müddetçe bozkurtların mücadelesi bitmeyecektir. Ne mutlu Türk'üm diyene! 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 Ne mutlu Türk'üm diyene!